Allah'ın azabından kurtulmak, onun sevap ve rahmetine nail olarak cennetine girmek isteyenler, nefislerini dünyaya ait azgın arzulara kapılmaktan alıkoymalı, hayatın sıkıntısı ve musibetlerine karşı sabırla katlanmalıdırlar. Nitekim Allahu Teala Allah sabredenleri sever buyuruyor. Sabır birkaç türlüdür. Allah'ın emirlerine uymakta sabır, Allah'ın yasaklarından uzak durmada sabır, musibete, bilhassa ilk şok anının sarsıntısına karşı sabır. Allah'ın buyruklarına uymakta sabır gösterenlere Allahu Teala kıyamet günü cennette her biri yerle gök arası kadar olan üç yüz derece verecektir. Allah'ın yasaklarından uzak durmada sabır gösterenlere Allah kıyamet günü her biri yedinci yerle yedinci gök arası kadar olan altı yüz derece verecektir. Allah'tan gelen musibetlere sabırla katlananlara kıyamet günü her biri arş ile yeryüzü arası kadar olan yedi yüz derece verecektir. Anlatıldığına göre Zekeriyya aleyhisselam bir gün Yahudilerden kaçar. Onlar da ardına düşerler. İz sürücüler kendisine yaklaşınca kalın gövdeli bir ağaç görür. Ey ağaç, yarıl da beni içine al der. Ağaç Zekeriyya aleyhisselamın emri üzere açılır ve içine alıp tekrar kapanır. Bu sırada iblis ortaya çıkıverir. Zekeriyya aleyhisselamın peşine düşen iz sürücüleri o ağacın yanına getirir ve bir testere ile ağacı keserek Zekeriyya aleyhisselamın ölmesini sağlamalarını söyledi. Onlar da iblisin dediği gibi yaparlar. Zekeriyya aleyhisselam Allah'a değil de ağaca sığındığı için yapmış olduğu bu hata helakına yol açar ve Zekeriyya aleyhisselam testere ile ikiye bölünür. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi kutsisinde şöyle buyuruyor. Bu arada hadisi kutsi nedir, nasıl oluyor? Bilgi sahibi olmak isteyenler için Hadisi Kutsi adlı videomuzu izlemelerini tavsiye ediyorum. Linkini videonun altına açıklama bölümüne bırakıyorum. Evet, Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Başına bir bela geldiği zaman bana sığınan kulun daha o hiçbir istekte bulunmadan dileğini yerine getirir ve daha yalvarmadan duasını kabul ederim. Buna karşılık başına bir bela geldiği zaman bana değil de varlıkların birine sığınan kulun yüzüne bütün gökyüzü kapılarını kilitlerim buyurmuştur.
Testerenin dişleri Zekeriya aleyhisselamın vücudunu kesmeye başlayınca Zekeriyya aleyhisselam inlemeye başlar. Bunun üzerine kendisine şöyle seslenilir. Ey Zekeriya! Allah sana şöyle buyuruyor. Niye belaya sabretmiyorsun da ah diyorsun? Eğer bu sözü ikinci sefer tekrar edersen adını peygamberler defterinden silerim. Bu ağır ihtar üzerine Zekeriyya aleyhisselam ağzından hiçbir feryat kaçmasın diye dudaklarını ısırır, iki parçaya bölününceye kadar sabreder. Aklı başında olan kimse şikayetçi olmaksızın başına gelen musibete sabretmeli, dünya ve ahiret azabından kurtulmalıdır. Zira belaların, imtihanların en çetiniyle peygamberler ve veliler karşılaşır. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri buyuruyor ki, bela ariflerin kandili, müritlerin uyarıcısı, müminlerin silahı ve gafillerin de helak olma sebebidir. Başına bela gelip de hoşnutluk ve rıza göstermedikçe hiç kimse imanın tadına varamaz. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, bir gece hastalanıp da Allah'tan gelen acıya gönül hoşnutluğu ile katlanan kimse anasından doğduğu gün gibi günahlarından arınır buyurmuşlardır. Dehhak Hazretleri der ki, her kırk gecede bir başına ya bir bela, ya bir keder veya bir musibet gelmeyen kimsenin hesabına Allah katında hiçbir hayır yazılmaz. Muaz İbni Cebel radıyallahu anh buyurur ki, Allahu Teala bir kulunun başına bir hastalık verince sol yanındaki meleğe çek ondan kalemi, sağ yanındaki meleğe de bu kulumun hesabına yapa geldiği amellerin en iyilerini yaz diye talimat buyurur. Yani uğramış olduğu hastalık, bela, musibet artık her neyse, sabrettiği müddetçe sol tarafındaki günah defterine hiçbir şey yazılmayıp, şimdiye kadar yapmış olduğu amellerin sevap bakımından en ağır ölçeklisi olarak sağ tarafındaki defterine yazmalarını ister. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, bir kul hastalanınca Allah ona iki melek göndererek bakın bakalım kulum ne diyor diye talimat verir. Eğer hasta elhamdülillah derse bu sözü melekler tarafından Allahu Teala'ya ulaştırılır. Rabbimiz bildiği halde buyurur ki, bu kulumun eğer canını alırsam onu kesinlikle cennete yerleştireceğim ve eğer ona şifa verirsem etini daha semiz etlerle, kanını daha yarayışlı bir kanla değiştireceğim gibi günahlarını da muhakkak ki sileceğim buyurur.
Şu hikayeyi iyi dinleyelim sevgili dostlar. İsrailoğulları arasında bir günahkar vardı. Günahlarından bir türlü vazgeçmiyordu. Günün birinde bulunmuş olduğu beldenin halkı ondan iyice bıktı. Bulunmuş olduğu kötü yoldan onu vazgeçirmekten ümitler kesilince ondan kurtulmak için Allahu Teala'ya yalvardılar. Allahu Teala Musa Aleyhisselam'a vahyetti ki İsrailoğulları arasında günahkar bir genç var. Onu beldelerinden sür ki onun kötülüğü yüzünden üzerlerine ateş yağmasın. Musa Aleyhisselam da o beldeye vararak o genci oradan sürdü. Genç o beldeden çıkarak bir köye sığındı. Bunun üzerine Allahu Teala'dan o köyden de onu kovma emri alan Musa Aleyhisselam genci o köyden de çıkardı. İkinci sefer sürgüne çıkan genç bu defa insansız, bitkisiz, hayvansız, tenha bir mağaraya sığındı. Bu ıpıssız tenha mağarada kendisiyle baş başa kalan genç çok geçmeden hastalandı, toprağın üzerine yığılıverdi. Bu acıklı durumda dudaklarından şöyle mırıldandı. Annem baş ucumda olsaydı halime acır ve durumuma ağlardı. Babam yanımda olsaydı yardımıma koşar, başımın çaresine bakardı. Karım burada olsaydı ayrılığımızın acısına ağlardı. Çocuklarım yanımda olsalar cenazemin arkasından gözyaşı döker ve Allah'ımız garip, zavallı, günahkar, beldesinden yabancı bir köye sürülmüş, orada da barındırılmayacak, ıssız bir mağaraya konulmuş ve ıssız mağarada da dünyadan ayrılarak ümitsiz bir ahiret yolculuğuna çıkmak üzere olan babamızı sen affeyle diye dua ederlerdi. Allah'ım beni anamdan, babamdan, çocuklarımdan, karımdan ayrı düşürdün. Fakat rahmetinden mahrum etme. Onların acısıyla kalbimi yaktın. Fakat günahlarıma karşılık beni ateşinde yakma. Gencin bu acıklı yalvarmaları üzerine Allahu Teala annesi ve karısı kılığında bir huri, çocuklarının kılığına girmiş genç melekler ve babası kılığında da bir melek gönderdi. Gelen huri ve melekler yanı başına oturarak üzerine ağladılar. Genç de işte anne babam, karım ve çocuklarım sonunda bana gelmişler diyerek ölçüsüz bir sevince boğuldu. Gönlü feraha kavuşarak günahtan arınmış ve affa uğramış halde vefat etti. Bunun üzerine Allahu Teala Musa Aleyhisselam'a bildirdi ki, falan yerdeki mağaraya git. Orada velilerimden bir veli öldü. Yanına var, kendisine karşı yapılacak vazifeleri bizzat yap, ilgilen, cenazesini defnet. Allahu Teala'nın talimatına uyan Musa Aleyhisselam mağaraya varınca bu beldelerden kovulan gencin ölüsüyle karşı karşıya olduğunu ve cenazesinin çevresini melekler ile hurilerin çevirdiğini görür. O zaman Musa Aleyhisselam Allah'a, Allah'ım bu ölü senin uyarısınca beldesinden ve sürgün yerinden kovduğun genç değil mi diye sorar.
Allahu Teala da Musa Aleyhisselam'a cevap verir. Evet ya Musa, fakat sonra ben onu rahmetimin altına alarak affettim. Çünkü toprak üzerinde uzanmış yatarken bana yalvardı yakardı. Memleket, ana, baba, eş ve çocuk hasretine katlandı. Ona son nefesinde gurbetteki acıklı durumuna, acısına katlansınlar diye son nefesinde anası ve eşi kılığında birer huri, babası ve çocukları kılığında da melekler gönderdim. Bilirsin ki bir garip öldüğü zaman yer ve gök ehlinin hepsi onun için yas tutarlar. Ben merhametlilerin en merhametlisi iken ona nasıl acımazdım? Garip bir kimse ölürken Allahu Teala meleklerine buyurur ki, ey meleklerim, bu adam gariptir, yolcudur, çoluk çocuğundan, eşinden, anasından, babasından ayrı düştü. Ölünce arkasından ağlayacak, yasını tutacak bir kimsesi yoktur. Arkasından Allahu Teala meleklerinden birisini babası kılığına, bir başkasını çocuğu kılığına, bir diğerini yakın akrabasından birisi kılığına koyar. Bunlar son nefesinde yanına varırlar. Garip hasta gözlerini açar, ana babasını, eşini, çocuklarını görür, yüreği rahatlar. Ruhunu huzur ve sevinç içinde teslim eder. Daha sonra cenazesi yola çıkarıldığı zaman melekler onu uğurlar ve mezarı başında kıyamet gününe kadar dua ederler. İşte sevgili dostlar, Allahu Teala'nın Allah kullarına karşı lütuf sahibidir ayet kerimesinin tecellilerinden birisi de budur. İbn Ata Rahimullah der ki, kulun gerçek mümin olup olmadığı bela ve ferahlıkla karşılaştığı anlarda belli olur. Ferahlık günlerinde şükredip bela günlerinde sızlanan kimse kulluk ve müminlik iddiasında yalancıdır. Eğer bir kimse bütün insanların ve cinlerin bilgisini kendisinde toplamış olsa da üzerine doğru bela rüzgarı estiği zaman başına gelenlerden ötürü açıktan açığa şikayet ederse ilminin ve amelinin ona hiçbir faydası yoktur. Nitekim bir hadisi kutsi'de şöyle buyurulur. Benim takdirime razı olmayanlar ve benim verdiğime şükretmeyenler benden başka bir Rab arasınlar. Vehb İbni Münebbih'in anlattığına göre peygamberlerden biri elli yıl Allahu Teala'ya ibadet etmiş. Allah da ona seni affettim diye bildirmiş. Peygamber de bu bildiriye karşı Allah'ım hiçbir günah işlemedim ki neyimi affediyorsun demiş. Bunun üzerine Allahu Teala boyun damarlarından birine hızlı atmasını emretmiş. Peygamber o gece uyuyamamış. Gün ağardığı zaman sabah bir melek yanına gelerek boyun damarının hızlı atışından ötürü çektiği rahatsızlıktan ona yakınmış. O zaman melek ona şöyle demiş. Allah'ın sana diyor ki elli senelik ibadetinin sevabı boyun damarından şikayet etmenin günahını bile karşılayamaz. Ne kadar ince değil mi? Gerisini siz düşünün sevgili dostlar.
Rabbim bizleri her daim hakkıyla, rahatlıkla şükredip, darlıkta, musibet anında da yine hakkıyla sabreden kullarından eylesin. Amin. Manevi Şifa YouTube kanalında bir başka güzel videoda görüşmek üzere. Tüm sevdiklerinizle birlikte Allah'a emanet olunuz.